Bir yağmur yağıyor şu anda. Fırtına ile beraber ağaçlar yatıyor. Az önce çekemedim. Hemen içeri girdim. Felaket. Çok felaket. Birden bastırdı böyle. Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Herkese merhaba de.
Herkese merhaba.
Evet, misafirimiz var. Gülşah'cığım geldi bize akşam oturmasına. Çay içiyor.
Hı.
Bir de ne yiyorsun, o ne?
Fındık.
Trabzon fındığı yiyor. Eniştesi onun için kavurdu, tuzladı.
Hı hı.
Vallahi
Nasıl, güzel mi Gülşah?
Evet.
Afiyet olsun.
Gülşah'cığım fındık eşliğinde çayını içiyor.
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet.
Neler yaptın anlat bakalım. Doğum günü çocuğu.
Bitti ki.
He, bitti mi doğum günü?
Esas doğum günü İzmir'de olacak.
Oo, İzmir'e mi gidiyorsun?
Kocaman. Evet.
Wow, ne yapacaksın İzmir'de?
Babaannemin ziyaretine.
Babaanneye gidiyorsun. Ben de gelebilir miyim? Beni de götürür müsün?
Olabilir. Evet.
Fox'la beraber gelelim.
Çamdibi'ne.
Evet, geleyim mi Fox'la? Aa evet, Çamdibi'nde pınarlar var.
Mahmut var.
Süper olur. Ay ben de gideyim bari İzmir'e hayatım.
Evet. Eğlenceli.
Ne diyorsun bu duruma? Gideyim mi?
Olur hayatım, sen nasıl arzu ediyorsan.
Gideyim bari.
Evet.
Güzel güzel tatil yaparız hep beraber.
Evet.
Fox seni çok özlemiş.
Hı.
Fındık da özlemiş. Gülşah geldi böyle bir görseydiniz.
Evet.
Oo, çekemedim o anda.
Hı.
Hadi ye kızım fındığını, afiyet olsun.
Afiyet olsun Gülşah'ım.
Bak bak Fox'a baksana Ender.
Hı.
Oğlum. Sen özledin mi peki? Fox'u, Kobe'yi, fındığı.
Evet. Evet. En çok bunu.
Fokusçu. Ay en çok Fox'u mu özledin?
Evet.
Oğlum, Fox seni nasıl gülüyor Fox ya? Lan! Ulan! Gülüyor musun sen? <laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun.
Evet.
Ender yalnız şu an resmen gülüyor ya. Tip.
Tek baş ya.
Tipoş.
Ne yapsın, ağlasın bu çocuğum ya.
Hayır ağlamasın da yani gülüyor olması da bir değişik geldi bana.
Gülecek tabii. Seviyorlar Gülşah'ı ya.
Evet Gülşah.
Evet.
Seveni seviyorlar hayatım ondan.
Evet doğru söylüyorsun.
Aa, evet.
Hadi bakalım. Şunun haline bakar mısınız? Tipe bakar mısınız? Gülşah neler yapıyor? Kızım bu hal ne? Ne yapıyor oğlum? Fındık ne yapıyor? Fox da onu izliyor.
Alttan da kuyruğu sallıyor.
Saat gibi.
Dişler.
<laughs> Hareketlere bak. <laughs> Komiksin ha Fındık.
Ağzını çek, ağzını.
Ne?
Gülüyor resmen.
Kilitlenip kalıyor öyle.
Evet. Sevelim dediği olsun hadi kızım. Kız.
Fındığı takdir değil mi?
Tipoş. Hop. O. Fox'u kaldırdı yerinden. Merhaba.
Ya.
Herkese merhaba. Şok Market'e geldik. Soğan 1,45. Patates ne kadarmış? 3,45. Biraz soğan alacağız. Ne için alacağız soğan?
Aşkım yeşil soğan çıkarmak için.
Evet aşkım yeşil soğan için soğan almaya geldik. Ender görmüş, dedi ki gel şoka gidelim. Aşkım yeşil soğan dikme zamanı dedi. Ben de tamam dedim ve buraya geldik. Hadi bakalım. Aç. Dolduralım. Soğancı soğan, canım aşkım yeşil soğan.
Şöyle cücükleri çıkışları alabiliriz.
Evet. Daha kolay olur değil mi?
Evet.
Bakar mısınız? Zaten birçoğunun da cücüğü çıkmış.
Yani.
Yoksa ondan mı 1,45?
Muhtemelen.
<laughs> Ver.
Hayat.
Ver, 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 ver. Kokmuşlar bir de. Mis gibi soğan kokuyor buralar. Şöyle dik uzunları alalım. Bundan çıkmayabilir gibi duruyor. Böyle işte böyle. Böyle başladık vloga. Bakalım. Bugün yine bahçe işlerine devam. Soğan dikeceğiz. Gördüğünüz gibi alıyoruz şu anda. Ne kadar alacağız ki?
3 torba dolduralım işte.
Oo. Tamamdır. 3 torba soğan. Bunu aldım arkasını işte. Görüşürüz. Başım darma duman. Merhaba, merhaba herkeslere merhaba, herkese merhaba. Nereye bakacağımı şaşırdım. Hep şaşı gibi çıkıyorum ama şaşı değilim. <laughs> Gerçekten değilim. Evet, şoktan geldik. Soğanlarımızı aldık. Ne zaman bilmiyorum. Biraz sonra da olabilir, bugün olabilir, yarın olabilir, yarından da yakın <laughs> olabilir. Onları toprakla buluşturacağız. Ne kadar hızlı konuşuyorum değil mi? Çünkü mutfakta çok işim var. Evet, tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Oh, hemen geldim, anneme gittim.
Oradan eve geldim. Olmadı. Evet, markete gittik. Gördüğünüz videonun başında geldik. Ben bir annemlere uğradım. Sonra biraz dinlendim. Geldim tekrar eve. Üzerimi değiştirdim. Ender ut çalıyor. Yani ut pratiği yapıyor. O yaparken ben de dedim mutfağı toparlayayım biraz. 2-3 bulaşık var tezgahın üstünde. <laughs> Onları bulaşık makinesini boşaltıp onları yerleştireceğim. Akşam yemeği hazırlıklarına da başladık. Akşama deniz mahsullü makarnamız var. Üf, ahtapot, kalamar, karides ve sebze, bol sebze, domates, kırmızı kapya biber. Of, inanılmaz lezzetli bir şey oluyor, makarna oluyor. Yemeğe <laughs> doyamıyorsunuz. Ye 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 doyulmuyor yani. Spagettiden yapıyoruz genelde. Böyle çok canımız isterse makarnayı kendimiz de açıyoruz. Yapıyoruz yani, hamurunu açıp yapıyoruz. Canımız <laughs> istemezse de hazır spagetti kullanıyoruz. Barilla'yı tavsiye ederim. Spagetti de tek geçerim. Çok güzel oluyor. Fark ediyor ya diğer markalarla şeyin tadı, makarnanın tadı. Neyse, yemek şeyi konuşmayalım. <laughs> Ağzımın suları akmaya başladı bile. <laughs> Şoktan neler aldık? Soğan aldık bol bol. Kaç kilo almışız soğan? <clears throat> 3 poşet doldurduk. Biri 2 kilo 90 gram gelmiş. 4,21. Bir tanesi 2 kilo 575 gram gelmiş. 3,73. Bir tanesi de 3 kilo 40 gram gelmiş. 4 lira 41 kuruş tutmuş. Şoktan neler aldık? Şöyle Piyale'nin instant kuru ekmek mayasını aldık. 1,95. 1, 2, 3, 4 paket almışız toplamda. Muz aldı Ender. Muz nereye koydu bilmiyorum. Dışarıda olabilir. Orayı şöyle sebzelik gibi kullanıyoruz. Evin içi bayağı bir sıcak olduğu için onları şey kullanıyoruz. Şu an sıcak değil evin içi. Kapı pencere açık. Kaloriferler kapalı. Havalanıyor şu anda ev. Birazdan kapanır, yanar. Af, felaket sıcak oluyor. O yüzden şey dışarıda ay şey. O yüzden bu yüzden dışarıda tutuyoruz şeyleri. <laughs> Dışarıda tutuyoruz sebzeleri, meyveleri. <laughs> Evin içinde hemen oluyorlar. <laughs> Olgunlaşıp çürüyorlar bile. Yani 1 kilo 35 gram almış. 8,75'miş muzun kilosu. 9 lira 6 kuruş tutmuş. Aa, o kadar konuştum muz üstüne. Poşetin içinde göremedim. Muz buradaymış ya. Bak ben de diyorum dışarıdadır. Göremedim. Çünkü niye biliyor musun? Poşetin rengiyle aynı bu muzlar. Hemen hemen göz yanılması oldu. Ay, tek kişilik çarşaf aldık. Şöyle mor renk. Rengine bakar mısınız? Çok güzel. Böyle tek kişilik çarşafları bakıyorum. Böyle hoşuma giderse buldukça alıyorum. Neden alıyorum bu tek kişilik çarşafları? Çocuklarımın yatağı için. Çocukların salonda yatağı var. Tek kişilik katlanabilir yatak almıştık onlara. Gayet güzel. Üçü de ikisi de istedikleri zaman yatıyorlar. Bir de ekstradan ayrı yatakları da var. Tek kişilik.
Yani şöyle kare yatak burada aşağıda salonda olanlar. Bazen oraya yatıyorlar ama genelde böyle daha büyük ve konforlu. Gerçi onların yatakları da konforlu da. Neyse. Sevdikleri için Ender demişti onlara da bir yatak alalım koyalım salona. Onlar da keyfine baksın. Tamam demiştim ben de. Neyse işte o tek kişilik yatak için. Bu ne ya? Kıl. Benim kılım. Tek kişilik yatak için çarşaf aldım. Böyle bulduğum zaman alıyorum. Tek kişilik çarşaf. Her zaman da bulamıyorum ya lastikli çarşaf. Niyeyse. 22,5 liraymış. Yedekli olması iyi oluyor. Ondan sonra akü takviye kablosu 49,95. Ender onu arabaya koydu. Ve 4 adet şey aldım. Göstermek isterim. Çok güzel oje aldım. Bu ojelere bayıldım ama tabii ne kadar şey bilmiyorum. Deneyeceğim ama bu ojeleri bu akşam. Bu akşam deniyorum. Şimdi mesela şöyle iki farklı renk diye yazıyor. Ne markaymış bu? Ay Betty Boop'u da çok severim ben. Ondan kan çekti. Şöyle iki farklı renk oje aldım. Sıcakta gri, soğukta ne mavi? Vallahi okuyamıyorum. Koton mavi. Şöyle oluyormuş. Bir. Bütün kapakları, yani kapaklara baktım. 4 kapak vardı. Aldım. Çok hoşuma gitti böyle renk değiştirmesi. Sıcakta fuşya, soğukta bordo. Çok iddialı. Çok güzel. Sıcakta açık mavi, soğukta lila. Bu mavi nasıl olacak? İnanamıyorum. Ve sıcakta pembe, soğukta mor. Tanesi ne kadarmış bu ojelerin? Valla bakmadan aldım. 7 lira 90 kuruşmuş. Evet, ojeleri aldım. Bir de BİM mi 101 BİM'e uğradık. Oradan şey aldım. Şu olma teli 6,25 olmuş olma teli. Olma telim bitmişti. Olma teli aldım. Bu arada bana kim biri yazmıştı. Çok teşekkür ediyorum. Onu bulursam buraya ekleyeceğim. Bulamazsam da kendini biliyordur. Ben olma tellerini ikiye kesiyorum. Dur sinek. İkiye makasla kesiyorum. Hem çoğalıyor hem de ekonomik oluyor demişti ve boşa gitmiyor. Doğru, bir tencere için koca teli harcıyoruz ve o tel bayağı bir yağ, kir, pür oluyor. <laughs> Pür, kir, püsür oluyor ve atmak zorunda kalıyoruz. Küfleniyor. Ama ben o yorumu okuduktan sonra çok mantıklı geldiği için telleri ikiye kesiyorum. Hatta bazen dörde bölüyorum. Bazen çünkü çok az küçük bir yer için lazım oluyor. O yazan kişiye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel fikir verdiniz bana. İşte bu alışveriş videoları bu yüzden var. Fikir alışverişinde bulunuyoruz ve çok faydalı güzel bilgiler alıp verdiğimizi düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bu video burada bitti. <laughs> Evet, alışverişim bu kadar.
Birazdan işte dediğim gibi veya yarın veya yarından da yakın soğan dikmeye gideceğiz bahçeye. Ben şimdi şu bakıştığım bardakları, tabakları makineye yerleştireyim. Önce makineyi boşaltayım tabii. Ojeleri akşam deneyeceğim. Eğer deneyebilirsem bu videonun sonuna, deneyemezsem de başka bir videoya eklerim. Çok merak ediyorum bunları gerçekten. İyi ki de almışım. İnşallah işe yarıyorlardır. Severim öyle değişik şeyleri. Yıllar önce Flormar'ım vardı. Mıknatıslı hala durur. Sürüyorsunuz, mıknatıs tutuyorsunuz. Oje çift renk oluyor. Böyle ebruli gibi oluyordu. Yani böyle desenli oluyordu. Çok güzel oluyordu. Bir de bu termal şeyleri görünce termo ojelere yıllar önce ben ilkokula giderken annemin taytlı takımı geldi. Pembeydi. Terleyince mor oluyordu, böyle desenli, çamaşır suyu değmiş gibi falan oluyordu. Bak nereden nereye. Evet, şunu da yıkayayım, yukarı çıkartayım. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada lastikli çarşaf bir yerlerde görürseniz bana haber ederseniz çok sevinirim. Çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ne geliyor hayatım?
Yağmur. Daha iyi.
Sizlere de göstereyim. Yağmur geliyor, yağmur. Yağmur gelmeden şu aldığımız soğanları toprakla kavuşturalım dedik.
Burayı önce bir çapalamamız lazım.
Evet. Demiştim. Zamanını bilmiyorum. Biraz sonra da olur, yarın da olur. Yarından da yakın. Videoyu kapattım. Alışveriş videosunu. Bulaşıkları makineye attım. Tabii önce makineyi boşalttım. Ondan sonra çıktık. Ondan sonra 11. <laughs> Ondan sonra 11. Evet, şimdi şunları bir Ender'e yardım edeyim. Görüşürüz. Yine çekerim. Bu alan da bizim çok minnak gibi gözüküyor. Kaç metrekare vardır burası hayatım yaklaşık? Tahmin.
Anca bir metrekare var.
Anca bir metrekaredir. Burada kabak yetiştirdik. Koca koca kabaklar değil mi Endum?
Dar alanda kısa paspaşmalar.
Aynen öyle. Koca koca kabaklar kaç tane. Ondan sonra soğanlar, maydanozlar, rokalar. Maydanoz roka ekmedik be buraya. Coştum ha. Değil mi?
<laughs> Evet.
Biz burada ne yetiştirdik? Kabak, soğan.
Aşkım yeşil soğanlı kabak.
Evet. Kabak. Ama olsun, 1 metrekare deyip geç. İstesek domates, biber de ekerdik. Maydanoz, roka da ekerdik de.
Abi canım.
Onlar dediğim gibi su çok istiyor. Gerek yok. <laughs> Su bizi korkutuyor arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Şimdi buralara koyacağız onları. Bir çapalasın Ender Bey. Annem! Kız! Ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun sen acaba? Ne yapıyorsun kuzu? Annesi. Oğlum kuzu.
Çok dandik ya. Parçalandı. Şimdi nasıl dikiyorum? Biliyorsunuzdur gerçi de şu sakallı taraflarından şöyle şöyle sokuyorum. Evet, çok uzak olmasına da gerek yok. Bunlar büyümeyeceği için şöyle şöyle toprakla buluşturuyorum. Bilerek eldiven takmadım. Birazcık toprağa değeyim. Severim toprağa değmeyi. Ay, evet. Böyle böyle dikelim bakalım. Ay.
Bebeğim biraz daha onu soksa mıydık?
Can yapamadım ya. Çok bir çapalamamışsın.
Çapaladım da öyle direkt şey yapmak istedim, olmuyor yani.
Ender bozdu bakın. Şöyle yapacaksınız. O el o kadar avuçlayamadım. Evet. Güzelce bu şekilde dikiyorsunuz arkadaşlar. İşte bir elimde kamera, bir elimde soğan,
Bir elinde cımbız, bir elinde ayna.
bir elimde ayna yerine bir elimde kamera, bir elimde soğan. Soğan, soğan. O yüzden iyi dikemedim ya. Neyse. İdare edin gari. <laughs> İdare ediverin gari dostlar, dostlar. Hadi bakalım.
Gel ben sana yeri açayım.
Ah canım benim bir tanem. Teşekkür ederim. Hemen hiç hayır demem ve gelirim yani.
Garip.
Hemen geleyim garıklara koy koy verem. Sık sık verem bunları. Allah güzelliklerine. Çen büyüyünce aşkım yeşil soğan mı olacaksın? Dur onu şöyle söyleyeyim. Çen büyüyünce aşkım yeşil çam çen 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 çen. Aşkım yeşil çam oh çen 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 çen. Ya. Ya. Ya ya ya. Ender kameraya neden <laughs> ok çok atıyorsun?
Şey olsun diye jenerik.
<laughs> Ender şeyleri, efektleri orijinal yapıyor arkadaşlar. Orijinal efekt yani %100 gerçek efekt kullanıyor. Takdir ettim şu anda onun bu çabasını ve tutarlılığını ve yaratıcılığını. Teşekkürler.
Thanks.
Evet. Yazayım. Bu videoda kullanılan efektler doğal efektlerdir. Yapay bir şey yok. Çok aralık olmadı mı bunlar? Normal mi? Neyse. Yetmezse aralara da koyarız artık. Ha?
Bakarız hayatım.
Ay aşkım yeşil soğanlarım bahçeden yiyeceğim artık. Oh. Kopar kopar ye. Kopar kopar ver ye. Ay şunlar böyle pislik oldu. Bunları alayım. Soğan kabuğu.
Yiyeceğim çünkü bunlar yağmur yedim, çapaladık ya toprağa. Çıkacak meydane.
Hı hı. Bu bayağı büyük onu. Ay ne oldu? Ot kalmış ağzına. Fındık beni korkuttu ya. Değer bitti.
Hallederiz ya. Sonradan soğanımız da az kaldı böyle.
Burada bir poşet daha varmış ya.
Nerede?
Aha işte mayaları aldığın yerde. Burada var, burada var.
Evet, tamam evet. Onun birazını koydum zaten.
Biraz fazla mı almışız ya? Şu aralara birer tur daha geçilebilir bence ya.
Geçeriz hayatım. Şimdi koyalım da.
Baksana bunlar iri iri ya. Evet, evet, evet. Kızımı da alayım şöyle. Güzeller güzeli kızım benim. Bir tanem benim, kobem benim. He? Dayı başımız bizim. Burada da çırağı var. Ekip amiri. Merhaba. Nasılsın? İyi misin annem?
Kızım. Fındık. Nasıl? Hani benim kızım? Hadi Fındık.
Hadi bayıl bakalım görelim.
Fındık, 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 fındık.
Bayıl.
Fındık, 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 fındık.
Bayıl, bayıl, bayıl.
Hadi fındık.
Annesi! Annesinin kızı. Alo. Çok seviyorum ya. O oğlan çocuğu geldi.
Patron geldi.
Oğlanın çocuğu. Evet, soğanlarımızı <laughs> bitirdik gördüğünüz gibi. Birazdan yağmur yağacağı için sulamadık. Yağmaya başlayacak yağmur. Doğal sulanacak bu soğanlar. Çok güzeller. Bir tanesi çıkıp bakın. Aşkım yeşil soğan. Evet, güreşlerimiz başladı. Günlük enerji atmaları. Oyunlar oynuyorlar efendim.
Sırtından ısırdı Kobe'yi. Sinirlendiriyor onu.
Bak bak bak. Oyun oynuyorlar. Hadi bakalım. Fındık da izleyici, hakem. Fındık arada böyle giriyor aralarına, pat pat patisiyle iki tane <laughs> yapıştırıyor. Kaçıyor.
Basıp eziyor onu. <laughs>
Çok komikler, çok aşırı komikler. Şimdi Fındık oradan izlediğine bakmayın. Biraz da biz buradayız diye öyle duruyor. Şimdi biz böyle bir kaybolsak buradan Fındık geliyor. Küt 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 yapıştırıyor <laughs> ve gidiyor. <laughs> Bayılıyor sürekli. <laughs> Tipoş.
Beni gıdıklayamazsın ama. <laughs> Allah'ım.
Ay aşkım benim.
Gel. <laughs>
Oo, küçük bir köpek geçiyor, o da onlara bağırıyor. Minnacık bir köpek yavrusu gezdiriyor sahipleri. O da bunlara havlıyor, kafa tutuyor. Geçerim bu yol, babanın yolu mu diyor. Ender, Ender. Ender. Bunlar diyor ki bu yol bizim, geçemezsin. O da diyor ki babanın yolu mu, geçerim. Ay, çok hızlı koşuyorsunuz. Çok hızlı, çok. Biraz hızlı.
Bak şimdi. Kobe. Kobe.
İşte buralara neden dikmiyoruz? Çünkü giriyorlar. <laughs> Oynuyorlar.
Kobe. Kızım. Kobe. Kobe. Gel.
Ender hepsini topla da fotoğraflarını çekeyim sonra hepinizin. Fotoğrafınızı çekeyim.
Gel. Fındık kaçtı.
Fındık gel.
Fotoğraf deyince. Fındık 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 fındık.
Burada.
Fındık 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 fındık.
Kaçmadı.
Gel. Gel kızım. Fındık.
Oturdu bakıyor öyle. Fındık gitsene, baba çağırıyor.
Fındık.
Gel. Fındık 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 fındık.
Fındık fındık.
Koş.
Gel kızım. Gel gel gel.
Al onu tut. Heh. Hadi çağır Fox'la Kobe'yi.
Gel. Hop. Gel oğlum. Gel.
Kobe sen de git.
Otur.
Otur.
Kobe.
Kobe git.
Kobe. Kobe. Gel buraya.
Heh, bir fotoğraf çekip geliyorum.
Kobe.
Evet, fotoğrafları çekildi. <laughs> Şimdi ekrana vereyim, görürsünüz, çok komik. Fotoğraflar. Tamam, hadi içeri gidelim.
Kobe.
<laughs> Fındık benden önce. Ne yaptığını anlayabilsem kızım.
Delirdi delirdi.
Delirdi. Delirdi, delirdi. Hadi bakalım. Soğanlarımız da çok güzel oldu. Ellerimize, kollarımıza, yüreğimize sağlık. Aşkım yeşil soğan, soğan. Can can funduk. Fox, hadi bakalım. Ay Allah'ım kızım ne yapıyorsun sen ya? Ne yaptığını öğrenebilir miyim ya?
Kobe.
Hadi.
Kobe. Kızım. Kobe.
Sen?
Susadı bunlar acayip.
İçeri girelim. Bakalım nasıl su içecekler.
Hadi.
Haydi bakalım.
Koş.
Bingo. Bingo. O kadar koşmaya.
Artık öyle moda girdik ki su mu içecekler?
Evet.
Tuvalete mi gidecekler? Karnım ağrıyor, acıktı mı?
Başım ağrıyor.
<laughs> Başım ağrıyor, her şey.
Seslerinden bile tanıyoruz. Tüylerinden de tanıyoruz. Huyları, suyları. Bak ikisi aynı anda içiyor. Tiplere bak. Hadi bakalım. Çocukların yemek saati, mama saati. Biz de bugün itibariyle tekrar mutamine başlıyoruz. Nedir bu mutamin? Soğuk sıkılmış somon yağı. Onlar için çok faydalı. Ara ara kürler halinde onlara takviye yapıyoruz. Burada da ne kadar sıkılması gerektiği gösteriliyor, söylüyor. Bizimkiler 23 ile 34,5 arası olduğu için her üçü de yani hepsi <laughs> 24 kaç ne dedim? Yani 23 ile 34,5 kilo arasında olduğu için 5 sıkım. Şimdi hepsine 5 sıkım. 1, bir dakika olmadı. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Beşer sıkım mutamin koyduk. Şimdi Kobe ile başlıyoruz. Her zaman yemeklerimiz Kobe ile başlar. Kobe burada olsun olmasın. Kobe! Kobe ile başlar. Fındıkçımla devam eder. Gel kız al bakalım. Hadi afiyet olsun annem. En son Fox. Otur bakalım. Otur oğlum. Bu da Fox'un. Yiyebilirsin. Afiyet olsun. Evet. Sıralamamız bu şekildedir. Onlara afiyet olsun. Biz ne yiyeceğiz Ender Beyciğim?
Deniz ürünlü makarna.
Deniz mahsullü makarna. Evet. Neler var?
Karides, kalamar ve ahtapot.
Kalamar, karides ve ahtapot. Ve sebzeli bir sos yapacağım.
Karides, kalamar ve ahtapot.
Tamam. Ahtapot, karides, kalamar.
<laughs> Çok tatlısın.
Var. Ender yapacak. Spagetti. İçine kapya biber koyacak.
Spagetti, spagetti, spagetti.
Spagetti! <laughs> Evet, bizim de akşam yemeğimiz bu olacak.
<laughs>
Biz ne zaman yiyeceğiz?
Az sonra.
Az sonra.
<laughs> Yarım saat 40 dakika sonra yemeğimiz hazır.
Yemeğimiz hazır olur. Tamam, görüşürüz.
Hadi bize kolay gelsin.
Daha dur, daha dur, daha dur. <laughs> <laughs> Ters yaptın.
<laughs>
Evet, akşam yemeğimiz hazır. Deniz mahsullü makarnamız var. Ender'in ellerine, kollarına, yüreğine sağlık.
Afiyet olsun bebeğim.
Evet. Bu ne hayatım?
O ton balıklı, garnitürlü, mısırlı, mayonezli bir salata diyelim.
<laughs> Bu da bizim yapmış olduğumuz zeytinimiz. Bastırma zeytin, tuzla bastık. Sonra işte zeytinyağıyla tatlandırdık. Trabzon'dan hayat kadar acı biberlerimiz, dedemizin pul biberi ve şunu açayım hemen. Ay, anneanne turşusu. Bu nedir hayatım?
Aşkım yeşil soğan.
Aşkım. Bir daha söyle.
Aşkım.
Aşkım.
Aşkım
Kım.
yeşil soğan.
Olmadı ama. Aşkım yeşil soğan.
Aşkım yeşil soğan.
<laughs> Hadi bize afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Gerçekten hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.